Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Balık dolunayında evrenin mimarı dediğim kaynaktan birçok yeni bilgi geldi. Resmen uyandırıldım. Dolunayı seyrede seyrede şimdi size anlatacaklarımı yazdım. Bir insan kendi yolculuğunu optimize edebilmek için kendisini spiritüel olarak değerlendirmek zorunda değil. Spiritüel konuşma ve metodolojik konuşma insanın beden avatarını kodlamasının bir yöntemidir. Bu büyük evrensel bir sistemi bir dil gibi küçük bir yöntemin içine sığdırarak iletişim kurmaya çalışmaktır. Fakat spiritüel uyanış aslında beden avatarının uyanışıdır. Biz bu uyanışı spiritüel bir konuşma ile yapıyor olsak da bu aslında sadece bir tasarım. Yani beden avatarlarımız çok gelişmiş, akıllı bir tasarım. O kadar ki biz içinde bulunduğumuz üç boyutlu dünyanın sınırlılığı yüzünden bunu pek anlayamıyoruz. Bir analoji olarak oyundan hoşlanıyorsanız bir bilgisayar oyununa başladığınızda önce avatarınızı seçersiniz ve onun nasıl görünmesi gerektiğini de seçersiniz. Sonra dünyaya girersiniz ama orada önce ne yapacağınızı anlamaya çalışırsınız. Alanı tanımaya çalışırsınız. Hangi silahı nasıl çalışıyor, o silahla ne yapabiliyorsunuz? Ne denir, gıda bulmak için ne yapmanız gerekiyor? Onu yaparken hangi güçleriniz var, hangi kaynaklarınız var? Alanı tanımaya çalışırsınız. Ne biriktirebilirim? Neyi nasıl yaparım? Alanı anlamaya çalışıyorsunuz. Ve oyun ilerlerken artık elinizdeki kumandalara bakmazsınız. Oyunu oynamaya, oyunu yaşarsınız artık. Artık avatarın içindesinizdir. Onu yaşamaya başlarsınız. Ve bu oyun oynarken en iyi histir. Ve bu analoji ile insan dünya oyununun içindeyken bizler bu dünyanın kurallarını böyle öğreniriz. Kimse bize söylemez nasıl oynayacağımızı. Oyunu iyi oynamaya başlamak, oyunun kurallarını iyi öğrenmekten geçer.
Ve biz yatar şekilde yerde doğuyoruz gibi düşünün. Böyle yerde, sanki gökten düşmüş yerdeyiz, yatıyoruz düşünün. İnsan deneyimini ve bu insan deneyimini materyal dünyada optimize etmek için o bedenin tasarımını nasıl kullanacağımızı bilmek için kumandayı kullanmayı öğrenmemiz, bu tasarımın nasıl kullanıldığını öğrenmemiz gereklidir. Bu avatar kültürel bir şartlanmışlıklar içinde yaşar. Şartlanmışlıklar aslında oyunun içindeki bug'lardır. Bulup onun bir hile olduğunu anlayıp ondan çıkmamız gerekir. Bu şartlanmışlıklar sadece inanç sistemimize sızmamıştır. Aynı zamanda kültürümüzün nasıl işlediğine de etki etmiştir. Ki içinde bulunduğumuz matriksten çıkış biletimizdir. Şartlanmışlıklarımızdan arınmak. Kutunun dışında düşünün. İçinde yaşadığın hangi şey toplumun paradigması? Feminen enerji prensiplerini kontrol etmekten geçer. Bana şöyle bir görüntü geldi. Havva, elma var elinde ve yılan da ağaçta. Hikayeyi biliyoruz. Havva elma yiyor ve günah işliyor. Yılan da onu kandırıyor. Bu sembolik değil, jenerasyonlarla aktarılması için kültürler arası kodlanmış sembollerdir. Ve bu hikaye bu sembollerin bir yanılsamasıdır. Elma, kendi kendine yeten görüş sisteminin bir örneğidir. Torus. Torus, kendi kendisini sürekli yenileyen ve artıran sonsuz bir enerji modelidir. Torus şekli yaşam içeren birçok birimin üzerinde mevcuttur. Dünyanın, gezegenlerin, güneş sisteminin, uçağın, uçan dairenin ve atomun dönüşü üzerinde torus örüntüsü vardır. Bazı bilim adamlarınca evrenin şeklinin de torus modelinde olduğu kabul ediliyor. Torus örüntüsü içindeki merkezi, merkez etrafında daireler çizerek bir uca akar ve diğer uçtan çıkar. Kendini ayarlayan kaotik bir sistemdir ve dengelidir. Yani merkezdeki enerji bir uçta kara delik, diğer uçta ak delik gibi davranır. Biz torus enerjisini yaşayan her varlığın içinde bulunuyoruz. Enerjinin kendi kendini yenilemesi için dünyanın dizayn edildiği şekildir. Ve bu enerji her insanın çevresinde vardır. Şekli bir elmaya benzer ve bu enerji sürekli olarak iki tarafa doğru döner.
Feminen enerji kuralları o kadar kültürel yanılsamalar içinde kalmıştır ki anlamak çok zordur. Çünkü her şekilde değişmiş ve başka şartlanmalarla örtülmüştür. Taurus enerjisinin bedendeki yeri kök çakramızın olduğu yerdir ve burası bedendeki şartlanmışlıkların en kötüye kullandığımız yeridir. Bu taban noktamız açıktır ve enerji oradan dışarı kaçıyordur. Eğer zihnimizde bir yerdeysek, yani odaklanmışsak, güç noktamızdaki merkezimizden kayarız. Tepe noktamız Shiva, kök noktamız Shakti'dir. Shakti yani güç noktamız feminen enerjinin olduğu yerdir. Göbek deliğimizin biraz altında bulunmaktadır. Portaldır. Gücün olduğu yerdir orası. Rahim enerjisi. Hem kadında hem erkekte vardır. Rahim konseptidir aslında. Bizi dünya deneyimine stabilize eden yer orasıdır. Göbek deliğinin üç parmak altındadır yeri, kök ve sakral çakra arasındadır. Meditasyon sırasında çoğumuz üçüncü gözden bağlanırız. Yani kafanızdan. Avatardaki problem, çoğumuz bedenimizden koparılmışızdır. Her şey zihinde olmaktadır. Fazla düşünmek, fikir yürütmek. Fakat zihin çocuktur. Eğer beden bir aile ise bedenin merkezinin olduğu kalp ve altındaki merkez bölümü bizim yetişkin tarafımızdır. Burası bilme noktasıdır ve avatardaki optimize olmuş kısımdır. Burası bizim için en iyi olanı bilir. Fakat burası da o merkez noktamızın kötüye kullanılması yüzünden zihnimizle bağlantısı kesilmiştir. Enerji akıtıyor. Kültür ve inanış sistemlerimiz tüm güç mekanizmamızı elimizden almıştır. Enerji kaçırıyoruz resmen. Avatar'ın uyanışı deneyimi kültürler arasında yılanla ifade edilmiştir. Hani o ağaçtan elmayı Havva'ya veren yılan. Burası işte o merkezdeki rahim noktasıdır. Üçüncü gözden o kendisi bilen rahim noktasına ineriz. Meditasyon yaparken üçüncü gözü değil merkez noktamıza odaklanarak yaparsak verdiğimiz nefes bile kesilmeyecek, bütün bedenden çıkacaktır.
Biz bu güç noktamıza dönebilirsek, ki bunun için yapılması gereken paradigmaları da anlatıyoruz, bütün duyguların içimizden akmasına izin vermemiz gerekiyor. Biz bir beden gördüğümüzde bir beden gördüğümüzü sanıyoruz. Ama üstünde görünmeyen eterik bedenimiz, duygusal beden, zihinsel beden, sonra da spiritüel bedenimiz var. Biz o kadar büyük bir materyalistik paradigmada yaşıyoruz ki bizdeki birliği ve yaratımdaki birliği birbirinden ayıran bir dualite içindeyiz. Ve biz fiziksel bedenden işlev görmeye koşullandırılmış durumdayız. Yani her şeye o materyal paradigma ile yaklaşıyoruz. Zihinle bakıyoruz, fazlaca düşünüyoruz. Aklın limitleri içinde her şeyi halledebileceğimizi düşünüp, çabalayıp dualite olan bir dünyada mücadele etmeye çalışıyoruz. Aklın ilahimiz olduğunu düşünüyoruz ama akıl bir çocuktur. Görünmeyen bedenler arasında karşılaştırma yaparsak eğer, ne kadar fazla spiritüel bedenden yaşamaya başlarsak o kadar çok fiziksel realitemiz değişmeye başlar. O oyun analojisinin içine tekrar bakarsak eğer, çok gelişmiş bir oyun içindeyiz. Çünkü öyle bir dünyaya düşüyoruz ki avatarınız yerde yatıyor önce ve o amaç avatarı kaldırıp hareket ettirmek. Ve bu oyun o kadar gelişmiş ki her bir avatar insan dünyanın farklı bir deneyimini yaşıyor. O avatarın nasıl oradan kalkıp deneyimdeki yerini bulmasından kafa yormasına göre değişiyor. Eğer bize verilen yapıların kabullenişinde olursanız, mesela takvim, zaman, işlerin yürümesi gerekliliği, kişilerin beklentisi, toksik ilişkiler içinde kalmak gibi bizi asıl bedenlerimizin fonksiyonundan alıkoyuyor. Bizi belli bir dünya deneyimini yaşamaya zorunluluğunu kilitliyor. Her birimiz dünya denilen bu oyunu farklı deneyimliyoruz. Bu kadar gelişmiş bir oyun bu. Eğer kişi bu yapıları kabul ederse, huzursuzlukların geldiği noktaları sorgulamaz, anksiyeteyle çalışır, çabalamaya devam edip avatarın bir hastanede olduğunu anlamazsa, o zaman dünya deneyiminin düşük bir frekansını yaşayacaktır. Ama eğer kişi kendi gücünü kazanır, o güç noktasına döner ve kendi torus enerjisini korumak için etrafımızdaki birlik farkındalığıyla çalışmak için, ki bu oyun böyle dizayn edildi, bir ana kaynaktan bir bitki, bir hayvan veya insan olarak doğmak için ve hepsi birbirine bağlı, bu bilgiyle çalışırsa kendi güç noktasında o zaman yüksek bir spiritüel varlık olarak yaşamaya devam edecektir. Oyunda bazen yaralanıyoruz. Yaralanırsak işte bir yerimiz kanarken başka bir yerden tedavi buluyoruz. Oyuna devam edebilmek için yaralı bir şekilde bir şeyler yapmaya devam ediyoruz. Gerçek dünyada da böyle ama bunun için özgür irademizle bu tedaviyi içimize almamız gerekiyor. Avatarı iyileştirip ayağa kaldırmak için o güç noktamızı tekrar ana kaynağa bağlamak gerekiyor. Çünkü oradan çok enerji kaçağı alıyor. O güce kendimizi bağladığımızda kendi torusumuz, auramız gitgide daha da büyük, daha da büyük hale geliyor. Ama gerginlikle değil, kendiliğinden. Farkındalıkla. Eğer anksiyetedeyseniz gücünüzü dışarı kaçırıyorsunuz demektir. Ama eğer o torus enerjisini kullanmaya başlarsanız hayatınıza daha da fazla canlılık ve güç gelir. Eğer üçüncü gözünüzle meditasyonda iseniz sadece gözlemleyip akışa bırakmakla ilgilidir. Bazen orada bir duygu olur, tıkanmış gibi. Ve burada güç noktamıza geçersek o zaman ana kaynaktan direkt bana aktarılan bir duygu olur. Bizim ana kaynağı veya birlik bilincine veya evrenin doktoruna sormamız gerekir. Bu nedir? Ben göremiyorum. Neyi göremiyorum? Bana yardım et. Sana bana göstermen ve anlamam için izin veriyorum ve bana yardım etmeni istiyorum. Bu güç noktasında olmamız için bir guru gibi görünmemize gerek yoktur. Sokakta insanların arasında o güç noktasındayken gezebilirsiniz. O güç noktasında kalmak, duygusal ve spiritüel huzursuzlukta kalabilmeyi kabullenişte olmaktır. O zaman ana kaynağı sormak, sosyal şartlanmışlıklar olmadan onun sizin için bunu yapması için ona boşluk vermek gerekir. Beden avatarını optimize etmek kesinlikle zor bir deneyimdir. Yatak odanızda yere çöküp ağlamayı içerir. İçinde bulunduğunuz durumu sesle dışarı söylemektir. O güç, o güç noktanızdan helezonik şekilde yükselerek tepe çakranızdan çıkartmanızdır. Bu enerjinin insan bedeni avatarında nasıl çalıştığını gösterir bize. Biz ana kaynaktan yardım istediğimizde güç noktamızdan girerek içimizde bir yerde tıkanabilir. Orada ona izin verip ondan yardım istediğimizde o içimizde gerekli çalışmaları yapar. Yani ben sorunu teşhis ediyorum, Ama sorun için ondan yardım istiyorum. Kendim yapamıyorum. Biz onun sürecine tanıklık edersek tek tek içimizi tamir ederek avatarı düzeltebilir. Siz bu dünyaya doğup durakla butonuna basarak asıl işimiz olan avatarı optimize ederek ilahi bilincin dünya üzerinde olabileceği muhtemel en yüksek deneyime ulaşma işlemini durdurabilirsiniz. Aslında çok güzel bir oyun bu. Düşünün, yüksek benliğiniz artık tam olarak sizinle birlikte bedeninize inmiş. Bu bir fantezi gibi görünüyor ama değil. Çünkü bu olduğunda siz gerçekliğinizi değiştirebiliyorsunuz. Artık gerçeklik size olmuyor. Siz onu değiştirebiliyorsunuz. İlahi dünya ile bağlantıda olan ilahi bir yaratıcı olarak ilahi irade ile hizalanıyorsunuz. İnsanların çok büyük bir yüzdesi bu duraklama düğmesine basmış durumdalar. Avatar, yaşamın nasıl görünmesi gerektiğine göre orada, burada işlev görmeye devam eder. Her sabah kalkıyorum, kahvaltı yapıyorum, işe gidiyorum, işte şu işi böyle, bu işi şöyle yapıyorum. Sonra sevgilimle aynı konuşmaları yapıyorum. Sonra beni aynı şekilde sinirlendiriyor. Sonra onu böyle, bunu şöyle. Sanki biz bu kumandaya basmışız ve avatar kendi loop'unu yaşıyor. Güç noktamızın yanlış kullanılması yüzünden o avatarın içindeki insan ruhu ile rezone olamamış bir döngü yaşıyoruz. Bu yapı ve şartlandırılmışlıktan kendi gücümüzü geri almak için o güç noktamızı bulup orada kalabilmemiz gereklidir. Ana kaynaktan yardım isteyip kendi gücümüzü bulmamız gereklidir. Her yardım isteyip yolumuzu bulduğumuzda Ouroboros gibi, kendi kuyruğunu yiyen yılan gibi yeniden doğarız. Her seferinde daha da hafifleriz. Işık bedenimizin kavramına insanlar kendileriyle olup kendi gücümüzde her seferinde daha da hafifleriz. Işık bedenimizin kavramına, ışık bedenimize, kendi gücümüze kalarak gidebiliriz. Avatarı yerinden kaldırıp ayağa dikerken ruh ve beden birbirine yaklaşıyor ve iç içe geçiyorlar artık. Ve madde olan insan avatarı ile birliğin spiritüel yüksek farkındalığı ile entegre oluyor. Ve bu ayağa kalkmış avatar ruhun daha rahat bedenleneceği daha temiz bir yer haline dönüşür. Bu madde ve ruhun bir araya gelmesi dualitenin sona ermesidir. Bir olmak, bedenin ruhla bir olması, maddi beden ve spiritüel bedenle. Ancak egoist konularla yüzleştiğinizde bir araya gelir ve açığa çıkar.
Ama bu bastırmayla ilgili bir şey değildir. Aa, bu duygu geliyor, geçsin gitsin şeklinde değil. Nedir bu duygu? Neden gelmeye devam ediyor? İçine bakarak, o duyguya çalışarak realiteyi değiştirebiliyoruz. Neden bu insanla bu konuşmayı yaptığımda bu duygu geliyor ve her şeyi çok gerginleştiriyor? Her seferinde, her egoik koşula bakıp içimizdeki kaynağı atarsak bütüne atabiliriz onu. Her anda bir hücreyi içimize atıyoruz. Beden ruhla daha fazla hizalanana kadar bunu yapıyoruz. Bunu da tam bir rahatlamadan ve birliğin bilincini derin olarak bilmek ve kendisinin de birliğine tam olarak güvenmekten geçiyor. Bu tam bir rahatlamadan ve birliğin bilincini derin olarak bilmek ve kendisinin de birliğine tam olarak güvenmekten geçer. Maskülen farkındalıktır. Potansiyel enerjidir. Hiçbir şeydir. İşte merkezdeki gücümüzdür. Feminen enerji prensiptir, harekettir. Kendini birçok şekilde ifade eder. Kendini kabul etme alanıdır. Avatarı entegre etmek için, avatarın yansımalarına bakarak gördüğümüz kötülüğü arındırmak için her zaman sistemden yardım istiyoruz. Çünkü tüm sistem birbirine bağlı ve yaratıcı sistem bizi çok seviyor. Ve her an, her saniye bizim yanımızda. Biz, bize olan sevgisini yaratımın kendisinden anlayabiliyoruz. Bizi o kadar çok seviyor ki bizim için bir şey yapamaz. Nasıl bir anne çocuklarını zorlandıklarını görüp onlara müdahale etmemeleri gereken bir yaşta olduklarını anlayıp onlara müdahale etmez. Yaratıcı sistem de böyle. Çocuk nasıl zorda kalınca yardım ister, biz de öyle zorda kalınca yardım istiyoruz. Aynı bir anne gibi ben buradayım, hep seviyorum, hep duruyorum, sen istediğin zaman yardım için hazırım. Yere düştüğümde yardım isteyebilirim. Siz zihninizin ötesinde sonsuz bilgiye sahipsiniz. Avatarın tekrar kalkıp fonksiyonlarını gerçekleştirmeleri için gereken bilgiye sahipsiniz. İnsanların eski çağlarda nasıl sadece akıl kullanarak hayatlarını değiştirdiklerini görüyoruz. Her şey hizalanmaya girdiğinde mental bedenimiz vasıtasıyla çok yüksek spiritüel varlıklar olarak zihnimizle dünyalar yaratabiliyoruz. Matrix'teki Neo'yu düşünün. Düşünmeyi bıraktığında nasıl gerçeklik değişmişti? Dünyada bizim için böyle bir deneyim mevcut. Kaynak gücüne bağlı olduğumuzda, bir nevi kablomuz kaynağa takılı olduğunda Enerji kaçırmıyoruz. Taurus enerjisi tam dönüyor ve biz artık yaratıma bağlıyız ve bağlı olduğumuzu da biliyoruz. Bu feminen akıcı enerjiyi tam akışta tutmak için birkaç teknik var. Nefes çalışması, görselleştirme, karma çalışmaları, içsel çalışmalar, değer alış çalışması bunlardan. Bu çalışmaları öğretebileceğim bir sistem düşünüyorum. Çalışmalarım umarım yakında son bulacak. Koçluklarda da bunun üstünde durabiliyoruz artık. Kendinizi iyi hissetmediğinizde muhtemelen kaynakla bağlantınız yoktur. Lütfen deneyin. Sorun, öğrenin ve bakın nasıl her şey değişiyor. Bir problem olduğunda kesinlikle ilahi kaynağa bağlanıp ona sormanız gerekiyor. O size ne yapmanız gerektiğini zaten söylüyor. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.